Oğlum. Bugün hava çok güzel. Ilık bir rüzgar esiyor. Hadi kalk bakalım. Güzel güzel bir duş yap. Ondan sonra da iyi bir kahvaltı yapalım. Hı? Kezban'a da kaytaz böreği yaptırdım. Sen seversin diye sabah sabah. Hem bugün Hande'nin mahkemesi yok mu? Git bütün defterleri kapat. Tertemiz bir sayfa aç kendine. Geçmiş geçmişte kaldı artık. Hadi. Bekliyoruz kahvaltıyı. Hadi.
Alo. Merhaba. Tanem? E, numaran çıkmadı, tanıyamadım ben seni. Numaran değişmiş. Kusura bakma. Nasılsın? Teşekkür ederim, iyiyim. Döndün mü? E hoş geldin o zaman. Görüşürüz, görüşürüz tabii. Tamam, haberleşelim, görüşelim o zaman. Tekrar hoş geldin. Sağ ol, görüşmek üzere.
Merhaba.
Merhaba. Bak hele. Hayriye ablanı tanımadın mı sen? Yukarıki köyden. Davarcı Mehmet'in kızı. İki buçuk yaşındayken kucağıma aldıydım seni. Keçi sütü verdiydim ellerimle. Çok beğendiydin.
Bebektim o zaman, kusura bakmayın. Hatırlayamadım.
Bebektin ama kucağımdan inmediydin ya kurban olduğum. Nasıl unutursun Hayriye ablanı ya?
Kusura bakmayın.
Sevda ablamın kuzusu geldi ha. Dur şöyle bir bakayım sana. Gözlerin benziyor ama sen daha çok babana çekmişsin. Senin de rengin soluk be anam. Hiç mi keçi sütü içirmediler sana?
Pardon, siz annemi tanıyor muydunuz?
Tanımaz olur muyum? Gadasını aldım. Çok severdim ananı ben. Çok erken gitti o, çok. Ona da keçi sütü iç derdim. Kokuyor der içmezdi. Hay Allah, çok lafa tuttum ben seni. Hadi kahvaltıya bekliyorlar. Huysuz deden şimdi söylenir. Hadi.
Tamam, geliyorum ben.
Sağ olasın.
Yetiştik biz Ayşe kızımızla.
Günaydın.
Günaydın.
Bak uyumuşsun uyanmışsın, yüzüne kan gelmiş.
Keçi sütünü içince daha bir kanlanır canlanır inşallah.
Sürprizimiz hazır mı?
Sürpriz mi?
Seni erken uyandırmadık değil mi?
Yok, ben uyanmıştım. Zahmet etmenize gerek yoktu.
Estağfurullah canım. Deden senin için hazırlattı sofrayı. Çayları koyayım ben de.
Mirza otur. Öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Ben buraya sizin için gelmedim. O yüzden gerçek aileymişiz gibi davranmanıza hiç gerek yok.
Yani belki fikrini değiştirecek bir şeyler olur. Bu kadar katı olma.
İşte sürprizimiz de geldi.
Herkese günaydın.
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 İki torunumu tanıştırmanın vakti geldi. Kısmet bugüneymiş. Ayşe, Elif.
Merhaba Ayşe, hoş geldin.
Yani iki torun derken biz şimdi kuzen miyiz?
Evet, iki bacının iki kızı. Öz ve öz teyze çocuklarısınız. Çocuklarımın çocuklarısınız. Yavrum Elif, geç şöyle otur. Şöyle dünya gözüyle iki torunumla bir kahvaltı edeyim. Otur gel. Otur Ayşe'cim otur.
Ben çok şaşırdım, <laughs> kusura bakma. Camdan dışarı bakıyordum. Bir an seni gördüm. Annem sandım. Tüylerim diken diken oldu. Anneme ne kadar çok benziyorsun. Benden daha çok benziyorsun.
Zaten bana hep teyzene çekmişsin der buradakiler.
Ya ben kaçayım o zaman.
Nereye gidiyorsun?
Buldun iki tane öz torununu, benim pabucum da mı atıldı?
Senin yerin ayrı evlat. Hayır. Sen bize şimdi çay koy bakalım.
Kalp Yarası A T V'de.